Öncelikle arkadaşlar yönete giriyoruz. Ondan sonra buradan disk yönetimine giriyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi C diski var. Buna birimi küçült diyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi birim belirtiyor. Buraya beş bin yüz yirmi sekiz yazıyoruz. Yeni basit birim diyoruz ve ileri diyoruz. Buradan tekrar ileri diyoruz ve istediğiniz yapabilirsiniz burada. Birim etiketini arkadaşlar istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben burada Windows diyorum. Ee, bu arada dosya sistemini de FAT otuz iki ya da N T F S yapabilirsiniz. Burada sorun yok. Son diyoruz. Ve arkadaşlar burada e, disk yönetimiyle birazdan işimiz var. Bilgisayara geliyoruz. Windows yerine geliyoruz. Yeni oluşturduğumuz Windows'a geliyoruz. Ve I S O dosyasını kopyalıyoruz. Ee, burada biraz bekliyoruz tabi arkadaşlar. Bitti. Gördüğünüz gibi bitti şu anda. Tekrar disk yönetimine girelim. Ee, buradan bir dakika gelecek. Evet. Buradan e, Windows onu bu kez Windows bölümünü bölümü etkin olarak işaret ediyoruz ve evet diyoruz. Burada işimiz bitti şimdi arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlatabiliriz. Evet arkadaşlar, e, Windows yükleme ekranımız geldi. Shift F on tuşlarına basıyoruz ve disk part yazıyoruz. Buradan list disk yazıyoruz. Buradan cell disk sıfır diyoruz. Tabi sizde hard disk hangisi ise onu seçiyorsunuz. E, buradan list partition'a giriyoruz. Buradan cell partition bir diyoruz arkadaşlar. Çünkü burada e, sistemin sistem ayrıldığı seçmemiz lazım. Yoksa başka yere sistem ayrıldığı yapabilir. Buradan cell partition bir yazdık, aktif dedik ve burada işimiz bitti şimdi. Şimdi yükle ekranına girelim. Kurulum başlıyor. Evet, atla atla diyoruz. İsterseniz girebilirsiniz. Ee, buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Lisans koşullarını kabul ediyorum diyoruz ve ileri diyoruz. Buradan yalnızca Windows'u şey yap diyoruz, yükle diyoruz ve buradan arkadaşlar e, sürücü bölüm üçü kesinlikle silmeyin, yoksa Windows'suz kalabilirsiniz ve bilgisayarcıya götürmek zorunda kalabilirsiniz. Bu karantina günlerinde zor olur. Ee, tekrar U S B flash bellek veya D V D, Windows D V D'si gerekebilir. Haberiniz olsun, o yüzden onu silmeyin. Ve buradan ileri diyoruz. Açılım ekranımız geldi şimdi arkadaşlar. Burada biraz bekliyoruz.